Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Biraz geç kaldık ama umarım burası alınmamıştır. Ya bu bile renderlanmıyorsa artık ne diyeyim ya. Ya bu da silah mı arkadaş ya? Ya şu bile ondan iyi bir silah ya. Hiç sevmem ASM'yi. Duydum duydum seni. Aman yanlışlıkla düştük. Hayırdır? Ne arıyorsun? Aman. Şununla şunu hemen bir yer değiştirelim. Şu yeleği bir alalım hızlıca. Hemen bir cam basalım. Bundan sonra taramaya devam. Ayıcıkları vurmaya devam.
Güzel. Demek yukarıdasın. Hoş geldin hemşerim. Biz de seni bekliyorduk.
Chip terminal is almost ready.
Şu mermileri ver bakalım. Ha, o dürbün bunu olmaz yalnız.
The safe zone is collapsing.
Geçici olarak şuna takalım. Ve devam edelim. Bu arada ayıcık var mı burada? Şu ayıcıkları vurmak lazım. Neden ayıcık arıyorum? Biraz sonra göstereceğim. Yeni bir oda var. O açılıyor. O yüzden ayıcık vurmamız lazım birazcık. Oo, duyan gelmiş, duyan gelmiş arkadaş. Bir kişi daha var.
Airdrop has been delivered.
Yalnız sağlam oyuncular gelmeye başladı. Bu fena. Sende hiç 556 yok mu ya? Evet, devam edelim biz. Evet, seni de duydum. Hemen şuna bir geçelim hızlıca. Şu ayıyı da vuralım. Şu dürbünü sevmiyorum ya. Şunu atalım.
Oo, dayanamam. Ver hadi ver. Ver. Hop, yanlış silah aldık ama. Tamam, bu da iyi ama biz tip 25 ile devam etmek istiyorum bugün. Hemen şunları bir ver. Şu şarjörü şuna ver. Şunu şuraya takalım. Bunu da buraya takalım. Ve devam edelim. Roket mermilerini alalım.
Airdrop has been delivered.
Hadi bu sefer de AK-47 ile oynayalım ya. Bir değişiklik yapalım. Bu da çok keyifli bir silah aslında. Ama bir AK-117 bulursam tabii ki dayanamam.
Airdrop has been delivered.
Burada ayı yok muymuş? Aha, alan geldi. Ayıyla uğraşıncaya kadar üst kat üst kata nasıl çıkıyorduk? Ha, şuradan. <clears throat> Helikopterle gidelim, daha iyi olur. En azından daha güvenli ve daha hızlı. Nükleerde yükseltme var. Yani hızlıca gidelim. Oo!
Airdrop has been delivered.
İki tane drop atmışlar.
Ready for upgrade.
Hemen o droplara gidelim. Neredeydi onlar? Şurada mıydı? Dur şu dağı bir aşalım. Ha, şurada.
Airdrop has been delivered.
İyi, güzel. Şimdi şu adrenalinin birini basalım.
Half of the players are eliminated.
Sonra diğeri Klaus atmış. Oraya doğru gideriz. Orası zaten karışır kuvvetle muhtemel. Duydum seni, duydum. Evet, bu güzeldi.
Terminal is almost ready.
Şu mermileri ver bakayım bana. Senin artık ihtiyacın olduğunu sanmıyorum. Nereye gidiyorsun hemşerim, gel.
The safe zone is collapsing.
Şu dürbünü alalım. Çantada bulunsun. Başka alana girmeye çalışan arkadaşlar var mı acaba? Biz şöyle helikopterimize gidelim. Klaus'taki drop'u almamışlar. Çok enteresan ya. Tankı da oraya attı galiba. Aynen öyle yapmış ha. Sonra önce drop'u alalım. Sonra tanka gideriz. De şu alana girmeye çalışan görürsek şuraya biri gözcü attı. Neyse ya, uğraşmayacağım. Aramayacağım. Çünkü tank gidiyor elden.
Tankım nerede? Evet. Gel gel.
Airdrop has been delivered.
Seni böyle öldürmek istedim. Tarete geçebilirdim ama. Şimdi bir bakalım. O launch base'in orası karışacak. Launch base'in sağ tarafındaki tepeden şu ördekleri avlayabiliriz. Gördüm seni. Başka? 7 kill. Güzel. Hop, seni de gördüm.
Chip terminal is almost ready.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Ya makinalı tüfekle ne yapacağını zannediyorsun arkadaş?
The safe zone is collapsing.
Drop'a gelen kimse yok mu? O zaman tepeyi alalım. Buradan yargı dağıtabiliriz. Evet. Yerimiz çok güzel.
Muhtemelen arkadaşlar launch base'de. Henüz kimseyi görmüyorum ama. Neredesiniz? 8 kişi kalmış. Hadi hadi. Gördüm. Gördüm gördüm. Şimdi muhtemelen şuradan çıkacak bu arkadaş.
Down to the last 5 players.
Evet, başka? Alana girmek isteyen arkadaşlar.
Only 2 players left.
Of, yazık oldu be.
Chip terminal is almost ready.
Ama tankıma da çok hasar verdin yani. Yapılmaz ki bu.
The safe zone is collapsing.
Evet, başka? Son bir kişi kaldı. Şurada olabilir mi acaba ya? Ya şurada. Burada.
Son anda. 11 kill'le güzel bir birincilik aldık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abraham Lincoln ne demiş? Öldü. Aa, klasik. Değiştirin artık şu lafları ya.